Evet, bir hafta geçti. Yürüyüşten geldik. Off günümüzde yürüyüş yapmayı ihmal etmedik. Yani mümkün olduğunca hani off günümüz olsa dahi oturmamaya çalışmamız lazım ki yağ yakımı sürecimiz rahat bir şekilde devam etsin. Ki günlük on bin adım zaten önerilen adım sayısı. Onu tamamlamak lazım. Şimdi yürüyüş sonrası kalorilerimizi doldurduğumuz için mineral ve vitamin ihtiyacımızı karşılamak adına küçük bir tarif yapacağız. Çok sihirli bir şey yok ama cidden yani insanı kendine getiriyor yürüyüş sonrası. Yani en azından benim her zaman yaptığım kolay bir içecek yani simple. Hadi bakalım. Evet. Beypazarı. bir litrelik bardağımız şişe de olur ama tam bir litre olursa en iyisi. Yani oranlar tamamen tutuyor. Ve aynı şekilde yarım limon. Beypazarı bulamazsınız. Sarı kız da olur. Yani ama onun dışındakileri çok idrak edemiyorum. Beypazarı candır ya. Beypazarı. Düştü, düştü, düştü. Öncelikle bunu komple dimdik bir şekilde, asidi falan kaçsın, önemli değil. Normalde böyle boşaltmamak lazım ama işte YouTube dünyası, arada şov yapmanız gerekiyor.
Limon seviyor musun? Seviyorum. Aha. Bak şöyle yeter mi bu?
Limon, al bakayım, al bakayım. Al bakayım limonu, al bakayım, evet, evet. Ve son olarak su. Doluncaya kadar, doluncaya kadar. Gözüme geldi. Hazır.
The next day.
Günaydın. Uyandık. Hadi tartıya. Şaşkın. Çok aç yattım dün. O da ayrı mesele de. İyi bir ilerleme. yüz nokta beş, beştim öyle hatırlıyorum. doksan sekiz nokta yedi oldu. Şimdi Göktuğ'u bekleyeceğiz. Ölçümler için gelecek. Ondan sonra spor var. Devam. Abi hep soruyorsunuz. İşte kollar kaç santim falan. Çok istek oldu. <laughs> O yüzden mezura aldık.
Senin tipini sikeyim ben.
Evet, dün teknik bir aksaklık oldu. Göktuğ yanıma giremedi. Benim de mezuram yoktu. Videoda göreceksiniz büyük ihtimalle. Mezura aldık. Ölçümler konusunda da şöyle bir sıkıntı var. Ölçümleri ilk başta not etmeyi unutmuşuz. Elimde benim yağ oranım var. Bir de yağsız kütlem, kütlem var. Şöyle yapacağız. Ben bütün değerleri şimdi ölçeceğim. Onun sonrasında artık diğer haftalarla karşılaştırma yapacağız. Mecburen. Ama sıkıntı yok. Hemen bir ölçümlere başlayalım. Evet, beli en ince yerinden. Bel en ince yerinden olacak.
Bel seksen yedi. Yağ oranı içinde boyun da lazım. Boyunu da alacağım şimdi. En geniş yerinden, bel en ince yerinden de. kırk iki. kırk bir. kırk bir. Evet, göğüs de yüz on üç çıkmış bulunmakta. Evet, kol ve göğsü de ölçtüm. Bence bunlar yeterli. Onun dışında zaten fiziksel değişim olacak. Önemli olanlardan biri zaten bel. Onun dışında bir insanın yalnız olduğunu, omuzlarını tek başına ölçemediğinde anlarsınız zaten. Ne ne ne, ne ne ne. Şöyle bir durum yaşandı. Beli ben çok çok ince yerinden ölçmüşüm. <laughs> Yağ oranı baktım böyle yüzde on üç falan. Affedersiniz ama oldum böyle. Evet, şimdi bel ölçümüzü doğru bir şekilde alacağız. Net net doksan bir mi doksan iki mi o arada. doksan bir buçuk diye. doksan bir buçuk. Hemen yağ oranı hesaplayıp geliyorum. Yağ oranını hesapladım. yüzde on altı civarı çıkıyor şu anda. Şuraya. Şuraya önceki mesajlaşmamı koyarım. Orada yüzde on yedi mi on sekiz mi neydi? Şuraya koyacağım. Bir haftada yüzde birlik bir yağ düşüşümüz var. Çok iyi gidiyoruz.
Oh yeah, oh yeah, yeah, oh yeah, oh yeah. Drugs in the freezer, party in the arena, none in the re up. I can get it re up. I can sell my Cheetos, I can make it leak, yeah. I can make it free, uh, chillin' in the Minko, looking like a Ligo, looking like a casino, roll up in Rico, putting in work, now we putting in Chicos. I can make it Negroes, I can make it hurt, uh, I can make it breathe, no. Shooting like a free throw, I don't need a needle, I just need a damn bitch. She from Puerto Rico, keep me out of Rico, keep me out of hardship, mama, I'm a fool. Get me in a fight, one night to your right ear, bounce like light ear, I just like quick, I don't gotta wait here, just like that white ear. Keep me in a fight, bitch, I don't mean it, uh. Yeah, yeah, we go, they wanna say, yeah, we go, play on the bitch, yeah, we go, they don't wanna play, yeah. We go, oh yeah, we go, they don't wanna say, yeah, we go, clown the bitch, yeah, we go, yeah, yeah. We, did you even heard this? I can make it perfect, I don't make it perfect, I can make it worth it, I don't ain't worth it, I don't wanna curse it, I just.